Canlar dostlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizinle birlikte Dünyayı Kurtar mıydı? Güzel bir soru. Ulan daha 2 saniye önceki şeyi unuttum. Artık anlayın siz de, kusura bakmayın sevgili dostlar. Dünyayı Kurtar'la karşınızdayız. Nerelere geldik usta, ne oluyor ya? Oğlum ana bu ne lan? Çok güzelmiş bunlar. Tiplere bak tiplere. Muhammed Taha'nın kafası ama ben niye game moddayım? Ulan Muhammed Taha'nın kafa bana hiç yakışmadı ya. Bırak şunu. Abo çocuğun kafa bende kaldı. Bir şey yok. Başlamadan önce chat'i açın. Chat zaten açık. Yapımcı Muhammed Taha Akın. Muhammed Taha Akın YouTube kanalı. Ali Deniz. Ha, bu harita Ali Deniz Şenpotuk için hazırlandı lan, bunu biliyorum. Eğlenmemek yasaktır. Zorunlu olmadıkça Game Mode 1 geçmeyin. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Bu ne lan, yanıyor. Görev 1 hikaye. Gördüğünüz tüm basınç plakalarına bas. Başlangıç eve gider. Map başlangıcı diyor. Ayarlar için tıkla. Şalteri buraya koy. Bu tarafa geçebilmek için şalteri bulman gerek. Hikayeye başla. Bulacaksın şalteri. Birinci görev hikaye diyelim biz. Evrende bulunan en büyük kara deliğe 10 milyar ışık yılı uzakta olan gezegende uzaylılar yaşamaktadır. Bunlar bir gün dünyaya gizlice gelir ve kendi gezegenlerinden dünyaya gelmek için ışınlanma makinesini kurarlar. Eğer planları gerçek olursa dünya o uzaylıların eline geçecektir. Bu işi cesaretiyle sadece bir kişi yapabilir. O kişi de Bay Ali Deniz Şenpotuk'tur. Kolay gelsin, başarılar. Ya şimdi neyse. Görev bir tabelada ev yazan yerin ortasındaki butonu tıkla. Ardından evin televizyonunun butonuna basarak çalıştır ve haberleri dinle. Abi şimdi Ali Deniz Şenpotuk için yapıldı bu, tamam iyi güzel de yani unutmayın beni de üzdü. Ulan yok mu şimdi bundan sonra bana da maplerin gelmesi falan. Bu ne lan? İkinci görev. Dur. Uzaylılar dünyaya her an ışınlanabilir. Dünyayı kurtarmak için gönüllü olan kişiler ADŞ haber binasına gelmektedir. Son dakika. Yahu. Televizyon düğmesine basarak çalıştır. Sonra madenine git. Ve oradan zırh al. Sonra da ADŞ haber binasına git. İlk önce sandıktaki görev oku. Biz de salak gibi gittik. Hemen şeye bastık. Televizyona bastık. Hemen hala bey amcanın madeninin evine gitmeliyim. Nerede bu?
Oha, bu reis varken bize düşmez ki. Fakir zühtü. Huy. Emice kiralık. Emice, aha buldum seni Emice. Ah, burası. Emice kapıyı çalmadan anam. Emice içeri almadı bizi. Heh, geldim. Bu ne? Neyse. O Ali. Ben bunu SKORG diye okuyacağım ya. O SKORG, seni görmeyeli uzun zaman olmuştur. Hayırdır, ne oldu? Sorma Ali Bey. Ali amca. Dünyayı uzaylılar ele geçirmiş. Eğer olayı biri çözmezse ben de çözmezse. Oğlum bu nasıl bir yazım hatası lan? Geçecekmiş eğer olayı biri çözmezse. Ben de gönüllü oldum ve olayı çözeceğim. Sen de zırh ve kılıç var mı? Tabii ki var, yanındaki sandıkta olacak. Aman dikkat et, başına bir şey gelmesin. Ya yürü git hocam, manyak mısın? Biz kaç senelik savaşçıyız. Biz tuttuğumuzu kopartırız. Eyvallah usta. Şimdi onları düşünsün ya, bari kılıcı elmas kılıç koysaydınız ya. Allah Allah. Acaba nerede ki bu haber bülteni? Aa. Sen bana bak, deli kılıcı sokarım, beni delirtme kafana. Abi sakın bana toz... Asansör. Çalışacağından umudum yok. Deneyelim. Yüzümü kara çıkarttı. Patron. Buyurun, diye için geldiniz. Ben dünyayı ele geçirecek olan uzaylılardan kurduğu makineyi bulup etkisiz hale getirmek için başvuru yapacaktım. Zaten tek başvuru yapan sizsiniz. Başvurunuz kabul edildi. Şimdi tekrar asansöre binin. Haber binasına sandıktan şalteri al, butona bas, lobiye dön. Bra. Oğlum var ya bak, şu iş bitsin senin de kafanı keseceğim bak. Hadi haber binasındaki sandıktan şalteri al. Oğlum sandık nerede lan? Yok anasının gözü. Butona bas, lobiye dön. Sandıktaki şalteri al. Ben bunları kavrarım birader. <laughs> Şimdi zorlu parkurdan bir başlayalım. Spawn points. Her altın blokta spawn point çek. Yani şurada. Abi %100 ihtimal aşağıya düştüğümde ölüyorum. Fuck you. Oğlum. Ya siz ciddi olamazsınız.
Ay. Lan nasıl? Abi Allah aşkına benimle dalga geçtiğinizi falan söyleyin ya. Bir daha bir game mode'a gideceğim, bakalım ne olacak oraya. Sandığı aç. Abi ben burada bir spawn point alacağım yani uğraşmak istemiyorum. Ha, bizim hazırlığımız parkuru tamamlamak değil, bir adımını bile atamazsın. Yani Reis haklı çıktı şimdi. Bir adımımızı atmakta gerçekten totomuz çatladı ama. Ya. Ama hayır, bir önceki bölümde de ben bunu yaptım. Ama zorlayıcı ya. Evet. Abi şu an benimle dalga falan mı geçiyorsunuz Allah aşkına? Hayır bakın şimdi. Allah aşkına. Map yapıyorsun, blokta nerede? Bak burada var. Burada var. Tamam. Bu tamamen benim salaklığım. Ya arkadaş. Abi bu nasıl bir şey ya, böyle full lag dolu bu. Ulan ADŞ oynarken aa, doğru tamam kanalı ben de izliyordum amenna da. Hadi be yapamadık. Hani kanalı ben de izliyordum eyvallah gençler de. Hani bu kadar da lag olacağız zerre kadar aklıma gelmedi benim de. Bak tamam parkurda sakatım anlayın işte. Yapamıyorum parkur falan.
Ne yani gülme, ben parkurda iyi bir insan değilimdir. Biri çok şükür bitti. Uzaylıların odaya kitleme şekli. Abi sen ciddi misin? Tecrübe kazanmak için bir kere bas. Elmasları sakladık. Elmasları sakladılar, her yeri kaz ve kes. Ya bunları hiç kırmak istemiyorum şimdi. Örsler var, büyüler var. Elmasları saklamışlar sözde, her yeri kazacakmışız. Deneyelim. Saklasalar kaç yazar reis? Saklasalar kaç yazar? Ağzını burnunu kırarım ben şimdi ondan. Da odunun altında demirin çıkması. Şimdi çok fazla elimde kırmak istemiyorum. Çalışma masamız vesairesi var. O yüzden hızlı bir şekilde hemen şöyle. Nerede lan bizim tahta kazma? Abi kör onu da hadi görmeyi bırak, yapmaya bile şey yapmıyorum yani. Ne kadar hantallaşmışım ben ya. Büyük ihtimalle 3 tane elmas bulacağım. Şöyle bir 3. Oradan bir yerden koyun sesi geldi. Ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık? Demir. 4 tanesi bize yeterli olacaktır. Şuradan da 4 tane demir kazdık mı? Yeter, Allah bereket versin. Adam olana çok. Şimdi ben hızlılık yavaşlık pek şey yapmam, umursamam. Şöyle de bir kazalım hızlı hızlı. Her yer çünkü kazılacak. Gavurlar elması saklamış şerefsizler ya. Ne yapacaklarsa elmasları. Bence lapislerin orada olacak onlar ama bilmiyorum şimdi odunların içinden de çıkabilir. Reis biz 3 tane koyduk ya. 2, 4. Yok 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 yok. Eksik bir şey yok, tamam. Devam ki. Balta yapacaktım. Ben bu odunları elle kazmaya kalktığım zaman da yanarız biz. Şimdi hemen bir azıcık sövdüreceğim ya kendime. Kaşınıyorum böyle, kaşınıyorum, kaşınıyorum. Al işte elmasın birini bulduk. Baltayı yapmasam nereden bulacaktım ben o elması şimdi?
Elmas 1. İşte bunları da hızlıca bir kasalım. Kazalım kazalım neyse artık. Daha bundan krallarıyla gidip fight atacağız. Diyeceğiz kralım hayırdır. Padişahım sen çok yaşa demeyelim sonra da. Kralım sen hayırdır deyip de krala racon keserken sonra kral bizi kölesi yapmasın Allah muhafaza. Ha, ikinciyi de bulduk. Üçüncü de diğer tarafta da büyük ihtimalle. Başka yer kalmadı ki zaten. Ama garipsediğim bir vaziyet var. Şu anda adam büyü masası vermiş ve örs vermiş. Oğlum büyü yokken ben örsü ne yapabilirim ki? Bu arada bana söylediler her şeyi kaz diye, ben her şeyi kazacağım. Hani örsü ben alsam kaç yazar, almasam kaç yazar, şimdi onu düşünüyorum. Evet, bu arada üşengeç bir insan olduğum için uğraşıyorum öyle. <laughs> Verimlilik 4. Dua edin başa kazmam yok, yoksa ben basardım da. Neyse şakası makası artık yeter ya. Hani gidelim. Şimdi gençler adam bana her şeyi kaz demişti. Ben de çok söz dinleyen bir insan olduğum için. Şöyle bir her şeyi kazalım bakalım şimdi verimlilik 4 obsidyenimizden. Gayet de güzel kırıyor. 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 Şu an maksat videoyu uzatmak yani, başka hiçbir şey. <laughs> Şaka şaka, neyse tamam hadi burayı da kırıp gidelim. Hadi lan obsidyenlerinizi almadım. Olamaz ama olsun. Şimdi gireceğin yerde benimle kapışacaksın. Gel reis gel. Gel. Finale en son gideyim diyorum. Uzaylıların liderini öldürünce bas demişler. Gündüz yap. Son olarak bas. İlk olarak bas. Bas. Yok daha neler. Abi ciddi misin Wither'la mı? Abi bir dakika, şimdi ben böyle Wither'ın peşinden cidden ciddi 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 koşacağım mı yani? Lan hıyar gel buraya. Kaçma benden.
Oğlum bu etraftaki yaratıkları avladığı için bana dönüş yapmaz ki ya. Lan hıyar dur bir durduğun yerde be, vuramıyorum mübarek dur. Yeter, Allah kahretmesin. Hı. Heh, çok şükür kendi dikkatimizi çekebildik üstümüze. Güç 4 set sayesinde vuramıyor da. Oğlum ben niye Wither tarzı bir şey hatırlamıyordum lan o videonun sonlarında ya. Gel bakalım sen aşağı, ben sana soracağım şimdi kırılmazlık güçte. Tamam reis, çok vurun, azıcık sakin vur ya. Yemem de yok değil mi benim? Ya fuck you Wither, fuck you Wither. Gaddar köpek bir dur lan, bir yemek alayım kendime. Bak slime bence hiç bulaşma yavrum, seninle uğraşamayacağım. Oğlum bir gidin lan, teker teker gelin bakalım. Ha bir de çukur attılar, çok da güzel, daha da gömüyorlar. Oğlum şu an Wither'la mı savaşacağım? Slime'larla mı savaşacağım bilmiyorum. Aynı World of Tanks'teki Gravity mod gibi oldu bu da. Neyse atsın beni içeri, ne yapayım ya. Ya bak şu slime'ları çekin Allah rızası için ya. Hocam böyle bir map yapmaz ol bir daha. Kahrolsun. Hadi bir aşağıya gel, ben sana soracağım. Hadi az kaldı, geleceksin. Aç şu koruma kalkanlarını, gel aşağıya artık. Oğlum böyle de bir yaylada yani Wither'la fight atmak çok zorlayıcı bir vaziyet ya. Hay Allah razı olsun. Oğlum yemek yok lan etrafta, yemek bırakmamış hiç. Bre kafir gel aşağıya. Ha geliyor. Gel lan gel gel gel. Gel ben sana şimdi soracağım hocaya nasıl şey denildiğini, gel. Agaral o kadar da atmayaydın iyiydi ya. Oğlum Wither bir de çok vuruyor, artı yemeğim de yok. Abi cidden yemek vermiyor. Bu kadar da unutmazsınız herhalde ya. Tamam bu artık ok yemez. Öleceğim ben bu arada, onu söyleyeyim.
Şöyle bir spawn point atayım ben de. En azından öldüğüm yerde doğar Wither'la direkt fight atarım. Yarım saat Wither aramak zorunda kalmam. Abi güç 4 şey bile dayanmıyor ya. Güç 4 set bile dayanmıyor. Wither'cık. Can yenileyemezsin. Gel buraya hayvan herif. Oğlum herif öldürdüğü yaratıklardan can mı yeniliyor yoksa kendi çapında mı yeniliyor anlayamadım. Wither'la çok fazla uğraşmadığım için. Kır kafasını, kır kafasını, kır kafasına, vur kafasına, vur kafasına, kafasına. Vur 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 vur. Devrildi. Hadi oğlum. Demek ki benim ara sıra Wither'la bir fight atmam gerekiyormuş ya. Yani Wither'la çünkü çok uzun zaman oldu. Belki oyunun en başlarında bir işte. Keşfettiğim zamanlarda bir fight attım. Oğlum ben nereden çekildim ha? Ulan bana bak, slime blime dinlemem, yapıştırırım oğlum seni yere. Bas git lan. Abi yok, bir daha Wither vermeyin, gözünüzü seveyim ya. Ay canım çıktı lan bir Wither yüzünden. TNT'ler patladıktan sonra obsidianlerin arkasına bak. Game Mode 3 için şeye bas. Bu arada iyi ki geçmişim, yoksa benim burası havaya uçabilirdi. Evet. Emektarımın şu anda duman atmasını izliyoruz. Duman atıyor bir güzel. Ben de ne sandıysam benim bilgisayarımı. Şuradan bir SKORG yazamıyoruz gençler, ne diyeyim yani. <laughs> Dostlar şimdiden bu videomuz bitti. Ben yine bu şey üzerinden iki tane daha çekmeye çalışacağım video. Onlar artık bir aksilik olmasa bakacağız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Hoşçakalın.